Ben, yüzümdeki tebessüm, gözlerimdeki umut, içimdeki heyecan ile tüm eksikliklere inat, bahşedilmiş fazlalıklar için yaşıyorum. Engelli olmak. <laughs> Engelli olmak bir sınır değil, güçtür. Çünkü eksiklikler bizleri daha farkında ve yaratıcı kılar. 3 Aralık Dünya Engelliler Günü. Hepimiz eşit ve değerliyiz. Hayat sınırsız bir yolculuk. Her macera sevdiklerinle güzel. Bu yüzden engelleri birlikte aşabiliriz.